Herkese merhaba. Bugün yine videoyla karşınızdayım. Bugün okulum hakkında biraz konuşmak istiyorum. Bana yorumlarda sorduğunuz veya çevremde duyduğum böyle Galatasaray hakkında e, yaygın ve yanlış bilinen şeylerden bahsedeceğim bugün. E, yedi sekiz tane madde hazırladım. Bunlardan bahsedeceğim. İlk olarak lisemizin özel okul olduğu hakkında çok büyük bir yanılgı var. E, neden böyle düşünülüyor tam olarak bilmiyorum ama büyük ihtimalle verdiği eğitim çok kaliteli olduğu için ve yabancı dilde eğitim verdiği için, Fransızca eğitim verdiği için e, büyük ihtimalle insanlar bunun özel okul olduğunu düşünüyor. Ama biz tamamen bir devlet okuluyuz. Sadece diğer devlet okullarından bir farkımız var. O da e, Fransız hükümetiyle Türk hükümetinin bir ortaklaşa e, yürüttüğü bir okul olması. Onun dışında biz de bir devlet okuluyuz, ücretsiz bir okuluz. İkinci olarak bunu e, ilk defa sizden yorumlardan duydum. Ama okulumuzun kitaplarının her sene yetmiş bin lira tuttuğu gibi bir söylenti çıkmış. Neden bilmiyorum. Ki bu çok böyle uçuk bir söylenti. E, bu sene mesela hazırlık senesinde bir sürü bize İngilizce ve Fransızca kitap aldırdılar. Toplamda bin beş yüz lira tuttu. Ki e, bu da hani biraz yüksek bir rakam ama şunu düşünürsek bütün kitapların hem Fransa'dan hem İngiltere'den geldiğini ve hani Euro ve sterlin üzerinden aslında alındığını düşünürsek fiyatlar çok da abartı değil. Normal fiyatlar. Her sene bin beş yüz iki bin lira civarında kitaplar tutuyor ve hani onun dışında pek bir ekstra ücret olmuyor gündüzlü öğrenciler için. Üçüncü yanılgı, beş sene boyunca yani hazırlık artı lise boyunca hiçbir dersimizin Türkçe olmadığı, yani beş yıl boyunca sadece Fransızca dersi gördüğümüz. Bu da yani yanlış bir söylenti. Evet, çok fazla Fransızca dersimiz var. Hani Fransızca dersleri zaten Fransızca. Ee, onun dışında bütün sayısal dersleri Fransızca görüyoruz. Felsefeyi Fransızca görüyoruz gibi gibi. Ama onun dışında M E B'in her lisede Türkçe görülmesini e, zorunlu tuttuğu tabii ki dersler var. Mesela coğrafya, Türk dili ve edebiyatı gibi dersler e, doğal olarak Türkçe görülüyor. Müzik, resim bunlar da beden, Türkçe. E, yani sadece Fransızca eğitim veren bir okul değil, Türkçe dersleriniz de devam ediyor bir yandan. Ama tabii ki Y K S için e, Türkçe hazırlamıyor. Y K S müfredatını siz yine Fransızca işliyorsunuz. O yüzden biraz sıkıntı çıkarabiliyor. Başka bir yanılgı da okulumuzun tamamen sözel öğrencilere yönelik olduğu, sayısalcı öğrencilerin seçmemesi gerektiği. Bu benim de tercih sürecinde aşırı derecede kafamı karıştıran bir şeydi. Hani Galatasaray Lisesi'ne gitmeyi çok istiyordum çünkü sonuçta bir adı var, e, çok köklü bir okul, çok büyük bir cemiyete sahip. O yüzden gitmeyi çok istiyordum ama bir yandan da çok e, sayısalcı yönüm ağır bastığı için tereddüte düşüyordum. Acaba hani sözel e, öğrencilere daha mı yönelik, hani seçmesem mi acaba, zorlanır mıyım orada diye. Ama e, birkaç kişiyle konuştum. Okulda gerçekten çok fazla sayısal öğrencisi de var. Sözelcilerle öne çıkmasının sebebi büyük ihtimalle şu. E, genelde toplumsal hayatta tanıdığımız ünlü kişiler genellikle sözel alanlarda ünlenmiş kişiler. Yani siz e, yazarları, gazetecileri e, matematikçilerden ve fizikçilerden daha çok tanıyorsunuz genellikle. O yüzden de çok fazla sözelcinin Galatasaray Lisesi'nden çıktığını duyunca insan acaba sözel lise mi diye bir şüpheleniyor. Ama aslında e, sayısal öğrencilere de gayet uygun bir lise. Hatta bizim e, okuldaki ilk toplantımızda, ilk günümüzde rehberlik öğretmenimizle bir dersimiz vardı ve bize şey demişti.
E, çok büyük e, bir yanılgının aksine aslında okulumuz sayısal öğrencilere de gayet yönelik bir okul. Hiçbir e, üstünlük yok sözel sayısal arasında. O yüzden içiniz rahat olsun demişti. Ki benim de arkadaşlarımdan çoğu sayısalcı öğrenciler. O yüzden bu konuda içiniz rahat olabilir. E, başka bir böyle insanların aklını karıştıran düşünce de acaba içindeki öğrencilerin hepsi sadece çalışmaya yönelik mi? Hani hiç böyle eğlenmeyi bilmiyorlar mı falan diye. Çünkü insan şey diye düşünüyor, hani hepsi ya Türkiye birincisi ya da böyle bir yanlış falan yapmış. Yani bunlar eğlenmeyi bilmiyordur. Hepsi oturup bütün gün ders çalışıyordur diye düşünüyor. Hani ortam pek eğlenceli değildir diye insanın bir aklı karışıyor gerçekten. Ama gerçekten hiç öyle değil. Hani herkes e, derslerini de ciddiye alıyor gerçekten. Çünkü belli bir sorumluluk bilincine sahip olan insanlarla beraberiz. Ama gerçekten eğlenmeyi de sonuna kadar yapıyorlar. Hani e, Galatasaray Lisesi'nin zaten geleneklerinde bir şaka geleneği var. Bir böyle haylazlık geleneği var. O yüzden e, hem dersi de dibine kadar yaşıyorlar hem de eğlenceyi de dibine kadar yaşıyorlar. Hatta büyük ihtimalle e, bu üst seviye devlet okulları arasında en iyi eğlence ve sosyalleşme anlayışına sahip okul da Galatasaray'dır. Çünkü okul da sizin şey yapmanızı istemiyor. Sadece derslerinize yönelmenizi istemiyor. O yüzden bir sürü kulüp koyuyor, e, şakalara göz yumuyor ve vesaire vesaire. O yüzden aklınıza sakın öyle bir şey gelmesin. Gayet de Galatasaray Lisesi'nde eğlenmek mümkün yani. <laughs> Başka aklıma gelen bir şey de şu. Hey, adı Galatasaray Lisesi olduğu için tabii ki hani bir e, insan şey zannediyor. Fenerbahçeliler orada çok dışlanır veya atıyorum Beşiktaşlı olamazsınız. Sadece herkes Galatasaraylı olmak zorunda. E, ben de böyle zannediyordum ilk girdiğimde. Şu ana kadar e, hiçbir takım veya e, grubu dışlamak gibi bir şey yaşamadık. Çünkü eskisi kadar sanırım Galatasaray'a bağlılık önemli değil. Hani daha fazla saygı duyuluyor diğer takımlara da. Mesela eskiden daha önceki yıllarda şöyleydi. E, herkes Galatasaraylı olmak zorundaydı. Eğer siz Fenerbahçeliyseniz çok büyük bir dışlanmaya uğruyordunuz. Ki e, zaten koskoca bir devrede Fenerbahçeli veya Beşiktaşlı olan en fazla bir iki kişi çıkıyordu. Ama şu anda devremizde çok fazla e, hani Galatasaraylı da var, Fenerbahçeli de var, Beşiktaşlı da var. O yüzden hiçbir dışlanma gibi bir şey görmedik. Tabii ki hani Galatasaraylı olmanız daha hoş karşılanır ama eğer başka bir takım tutuyorsanız da e, gayet saygı duyuyorlar. Öyle bir sıkıntı yaşamadık hiçbirimiz. Ee, bir de insanların aklında soru işareti oluşturan başka bir e, unsur var. Kura ile gelenler, yani ilkokulda kuraya girmiş, seçilmiş, L G S sınavına girmeden direkt lisesine geçen öğrenciler. Hani acaba eğitim kalitesini düşürür mü? Sonuçta e, yüz tane Türkiye birincisi öğrenci geliyor, elli tane de tamamen hiçbir L G S odaklı çalışmamış öğrenciler geliyor. O yüzden biraz hani seviye arasındaki farklılıklardan dolayı insanlar bazen tercih etmeyebiliyor. Ama böyle olmuyor. E, zaten yıllardır devam ettikleri bir şey kura mantığı ve e, hiçbir şekilde eğitim kalitesine düşmeye sebep olmuyor. Zaten Galatasaray'ın kendi ortaokulundan geldikleri için de hepsi ortaokulda üst seviye e, Fransızca eğitimi almış ve genel olarak dersleri iyi olan öğrenciler.
O yüzden e, pek bir sıkıntı olmuyor ve hani dışlama gibi bir şey de olmuyor. Çünkü hem e, şatol, biz ortaokuldan gelenlere şatollar diyoruz. O yüzden hem şatollar hem L G S'liler çok iyi bir şekilde kaynaşıyor ve hani şu an üçüncü dördüncü aydayız ve insanlar şatol L G S ayrımını yapmıyor bile. Kimin nereden geldiği pek umurunda değil insanların. Çünkü o ortama girince artık nasıl girdiğiniz pek önemli olmuyor. Devre ruhuna sahip olduğunuz sürece siz hepiniz kardeşsiniz. O yüzden bu konuda da aklınızda şüphe olmasın. Evet, bu videomda genel olarak böyle insanların Galatasaray Lisesi hakkında yanlış bildikleri, akıllarına takılan şeylere cevap vermeye çalıştım. Çünkü ben de tercih sürecinde gayet zorlanmıştım bu konularda ve böyle videonun eksikliğini hissetmiştim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir, umarım yararlı olmuştur. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, abone olmayı lütfen unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ayrıca beni Instagram adresimden de takip edebilirsiniz.